Güzel kafa atıyor Kemal. Bakalım ne çıkacak.
Ne geliyor enişte?
Evet. Kemal Çakır ve Yusuf İleri ile bir balık avında yine hoş geldiniz. Güzel bir vuruş aldık. Birazdan ne çıktığını göreceğiz. Evet, inşallah çıkarmayı da başarırız.
Geliyor geliyor. Ayna veriyor şu an.
Gördün mü Kemal?
Gördüm.
Allah. Şükran.
Çek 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 enişte çek. Oo.
Kemal. Kemal. <laughs>
<laughs>
Yaşa. <laughs> Ah, bak dudağın ucunda hemen.
Derya kuzusu bunlar.
Kemal bu vurdu demek ki demin de.
<laughs>
Ha?
Başarılı.
Helal bize. <laughs>
<laughs>
Vay vay vay.